Buz tutmuş sakalım, ah bir de akılsız başım. Deliye dönmüş bir aşım, soğuklar işler durur yüreğim. Yüreğim ellerinde teslim, bir teslimatın mühimmatı gibi. Soğuklar işler durur ey yüreğim. Ekim kış ayı, Kasım'ın delisi sevdam. Eser de fırtına kopan günüm gününden. Gözlerim dalıyordu bir uzağın, bir uzağın seherinden. Mercekler önde çekik, ela gözlerim süzülür. Turnaların vuruşunda sarı kanaryalar. Özlem düşer arada bir gurbet. Sıla dağlara düşmüş sıralı kavaklar gibi özlemler. Ah deli başım, biraz da saçım sakalım, buz tutmuş ellerim ayaklarım. Diyarbakır kalesi gibi küf tutmuş bedenim, bir ummana düşmüş sevdam. Halepçe ayrı diyor benden, daha da yakın düşmüşüm yüreğine. Yüreğim yarımda çöllerinde, kumsal tutmuş ellerim. Kerbela gibi uzun Irak yollarım, ah aka düşsün saçlarım sakalım. Değirmen tozu gibi üstüm başım, bırak dökülsün benim her yanım. Ezilen tanelerin hesabı ambardaki buğday gibi, başaklar ezilir durur yüreğimden. Uzunca dalıp gittiğim obalarım, şehirlerim, kasabalarım, bir nehirimin kenarında ırmaklarım, akıyordum bir Munzur'umun, bir Fırat'ımın içinden, bir Kerbela çölünden, bir insan, insan varoluşundan.